Devir saati göstergemiz, kilometre göstergemiz, yakıt gö- göstergemiz. Kontağı bir kez çevirdiğimizde motor yağı göstergemiz, e, lastik basıncı, evet, tekrar kontağı çeviriyorum. Akümüz, el freni çekik simgesi, e, hararet simgemiz. Park ışığımızı bir kez çevirdiğimizde park ışıkları yanıyor. Bir kez daha çevirdiğimizde kısa farlar, ileriye doğru ittirdiğimizde uzun farlar, kendimize doğru iki kere yaptığımızda da selektör yanar. E, bu tarafta da bir kez çevirdiğimizde arka silecekler, e, böyle de kapatıyoruz. Kendimize doğru çektiğimizde silecekler, aşağıya doğru kademe kademe indirdiğimizde hızlanıyor. Kapatıyoruz. E, fan ayarımız, A C klima ayarım, A C klima ayarımız, sıcak soğuk. Arabamız beş ileri bir geri altı vitestir. El frenimiz ve ayak frenimiz vardır. Bir de iç aydınlatmamız.